Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oynuyoruz. Neden sizce? Ben çünkü set aldım. Hem de iki tane. Hemen e, bir tane, diğerini de e, da göstereceğim. Göstereyim. Çok güzel, şuna bakın. Ev dizeceğim. Hemen dizelim. Buraya yani yani anahtarla açılacak. Ben biliyorum. Aa, şuna bak. Arkasında fare için bir yer. Neyse. Burada bir şey var. Buradaki gizemleri çözeriz. Bu odadan buradan bakarız. Atalım. Her neyse. Sizin girişi. Hemen gidelim. Ay arkadaşlar çok heyecanlı. Çıldıracağım. Ay halılara niye bastım? Ben istiyorum. Buraya güzel bir koltuk asabilirim. Şöyle, yani şurada. Hı. Şuradan yok, yok bu değil. Şey bakalım. Nerede o? Şöyle bir şey as koymak istiyorum. Şunu çekelim. Şunu şu, şu as- şöyle bir şey koy. Bir saniye şuna bakayım. Modern bir şey. Yok, bunu koymayacağım. Var. O zaman buraya bir alalım. Masa masa masa. Güzel. Ama küçük yani şöyle olsun. Biraz bunu indirsek. Şurada şöyle. Yani güzel olmadıysa söyleyeyim, ben sonra getiririm bunları. Gerek yok. Ee, ne yap? Şuralara güzel bir çocuklar için falan ekleyelim. Nerede sıcaklarımız? Şuraya ekleyelim. Gemi gemi. Ne deniliyordu bunları unuttum. Neyse şöyle bir şey ekleyebilirim. Sulara mı ekleniyor bunlar? Ben sular, aa evet sulara ekleyeceğim. Bir, iki, şuraya da üç. Ya. Ben şu aralar boşluklar olsun. Şöyle he. Bak. Her neyse. Şu şey hemen yapmak için mangal burada. Ay, şunu şöyle alayım. Bu burada. Sanki şu şuraya gelsin. Bu şuraya. Bunun içinde ne var? Çok merak ettim. <laughs> Arka değil. Yok, buraya almayalım. Kuaför setimi.
Güzel bir şemsiye koyalım. Oraya zaten güneş geçirmiyor. Ya da koltuk falan koymak istemiyorum. Bu için kum falan falan koyacağım. Taş oluyor. Şu ne? Şundan da koyalım. Ben bu böyle bir şey kayalım. Yok ya bunu. Bunlar acaba denizin içine denizin içine girseydi çok güzel olurdu. Her neyse. Moral devam. <laughs> Kum nerede? He, kumu buldum. Kumu yapacağım. Şu biraz kaysın. Şu da birazcık bir de bu burada olsun. Şeyi, kum kazma şeyi. Olmuyor. Çok özür dileyim. Her neyse. Böyle gemi, geminin içine koyalım bence. Şu, şu gemimiz suda. Şöyle iki tane koyalım. Tamamdır. Buralara başka buraya koymayabilirim. Şunlardan koydum. Çok güzel görünüyor. Ee, kitaplar çok güzel duruyor. Tamam. Ee, buraya ben yok. Şunlardan koy koymadım ya. Çok güzel. Şöyle gitar koyacağım şuraya. Şu taşlıkların üzerine şuraya koyalım. Evet. Ee, müzik şeyi buraya asılmıyor. Boş verelim. O zaman buradan başka buraya koyalım ya. Ye. Ee, şey ya. Burada kesin. Yok. Ee, şuraya böyle bir kabılık koymak istiyorum. Şöyle bir kol küçük. Ya hayır. İstemiyorum ben. Bu tarz istemiyorum. Hayır. Güzel bir şey tarzı. Ee, sanki şu şuraya ama yok bu mutfak şey yok. Arkadaşlar ben buraya bulamadım. Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Arkadaşlar tam buraya bunu ekleyeceğim. Ekledim. Ee, duvar rengi e, başka tarz şunu alacağım. Şöyle gidiyor. Şu olsun şöyle.
Ee, tamam. Nasıl? Böyle çok ee, buraya koyabiliriz. Bunları ben niye koymadım? Bunlar çok güzel. Bunları gördüğüme göre mükemmel. Şöyle mesela. Bunu alayım. Gideyim. Bir şeyler koyuluyor. Bunu alayım buraya mesela. Şunları böyle dizeceğim. Oha. Çok güzel. Ya kötü olan söyleyin ama ben hiç göremedim. Şuraya bir tane daha şundan koyacağım. Ay çok güzel. Allah'ım. Şuraya başka ne yapalım? Burada yok. Işıklandırma. Ee, hemen. Balıklı ışık mı bu? Çok güzel. Buraya ışıklandırma asacağım da. Anam bir şey geçmişiz de ışıklandırma ya. Işıklandırma ya of. Koyulmuyor. Her neyse. Şöyle alabilirim. Güzel. Neyse. Ee, şu, yok yok. Şuraya balıklı bir tane. Şuraya da bir asalım. Hı, tamam. Gayet güzel oldu. Yap, birleş, yok yok. Ya da şunu alıp şöyle şöyle, yok buralar sade kaldı. Şunu alayım, şunu şöyle, tamam. Böyle. Hemen ikinci katımıza geçelim. Arkadaşlar. Geldik. Ben tam olarak arkadaşlar burayı balkon yapıyorum. Hemen balkonluk eşyalarını ee, ne mesela güzel bir alacağım şu tarz. He. Değil ya. Bu, heh, bu bu tam iyi. Zeminini değiştireceğim. Böyle olsun. Yani duvar bu. Evet bu bu. Bu çok ya da bu mu? Şeyi bence olsun. Bunu koyalım. Biz aynısını koyalım. Böyle e, oturma yapacağım. Otursunlar diye. Şuradan sandalye seçeceğim. Şuradan şöyle mesela, sonra bu. Sonra bu. Şu şuraya şöyle ya da durun. İlk onu sonra koyacağım. Masa. Ay bu çok ama Ya bu bu. Ay. Ay şu biraz ileride kalmış bu da. Şöyle. Bence bu çok güzel. Ama bunu çekmek istiyorum. Tamam, böyle güzel. Şu çok sade oldu duvarlar. Şeyler asacağım. Şu ay çok güzel. Ee, ya da bu mu? Bence bunu çekeyim. Sizce bu daha mantıklı. Evet. Bir saniye, mutfak yok, mutfağımız bura. Yani burada yemek işte arkadaşlar, bu taraf, diğer taraf salon. Mutfak istiyorum ben. Çabucak. Dolabımız. Sonra masamız da olabilir. Masa yok, masamız burada olmayacak, vazgeç. Ee, buraya güzel bir, ay çok güzel. Ocak güzel arkadaşlar. Şöyle. He. Başka o araya da bir şeyler ekleyelim. Bir saniye. Halı ekleyelim bence. Halımız hangi halı olsa? Şu mu? Evet ya, ben bu ya hep bunu kullanırım. Bunlar da odalara olur bence. Arkadaşlar. Bunu alacağım, buraya koyacağım. Buna yok. Bur Şunu mu koysam? Evet. Tabak falan olacak. Güzel ya. Bu bu. Ya vitrinli olsa daha güzel dedim. O yüzden bunu alıyorum. Biraz kaydıralım. Heh, tamam. Hemen içine koyalım. Arkadaşlar böyle şeyleri de çok güzel durdu. Ee, unuttum ya. Bir tane. Her neyse, şimdi mutfak ürünleri arkadaşlar. Ee, nereye koysak, ama bu tahta çok eski. Ama bu evin şey eşyaları. Arkadaşlar hemen tenceremizi koyalım. Ondan e, tavamız. Böyle tabak küçük iç içe koyacağım. Bir, iki tane, üç tane olsun. Ama iç içe koyamıyorum. O zaman bunlardan böyle koyayım. Nasıl? <laughs> Böyle çok güzel. Süsümüzü alayım. Böyle, böyle beş tane alıyorum. Ya da altı olsun haydi. Hemen çekmecemizi koyalım.
Sıra bundan koyalım. Bu çok güzel. Şöyle tabak. İki tane mi? E, altı tane olsun. Şöyle dört oldu. Altı. Böyle. Tak. Tamam, bura bu kadar. Dolabımızı sonraki videoda dolabımıza alışveriş yapalım. Böyle böyle burayı daha doldururuz. Masamız, ay camlarımızı açalım. <laughs> Arkadaşlar hemen iki üç odayı sonra yarınki videoda yapacağım. Part Ama bu burayı arkadaşlar bunu koyalım yoksa bence bu. Hemen sandalyelerimiz bir. Bir tane bebeğim olacak oyun içinde mama sandalyesi koyacağım. İki. Sandalyesini koyayım. Şu yanlara da tabure koymak istiyorum. Biraz şöyle daha güzel olur. Şunu şöyle alalım. Okey. Buralara ikisine de tabure koyacağım. Hatta hepsine mi tabure koysak ya? Tabure tar mı durdu? Şunları alayım. Bu yanlara da normal tabureleri ilk öne şöyle sıra salonumuza geçti. Arkadaşlar bu ay bu çiçek güzel. Ay şöyle koyalım. Küçük bir masa mı koysak sizce? Böyle bakayım. Ben böyle böyle yapmayacağım. Arkadaşlar sizin şeyler olursa lütfen söyleyin. Düzeltirim. Buzdan koyalım lamba. Şu lamba çok güzelmiş. Mutfağa koyalım. Ay, bu mumlu ya. Mum. Şu çok güzel. Ay, Allah çok güzel. Bundan buraya koyalım. Hatta şuraya. Koltuk da asmak istiyorum. Önce asılı sandalye şey koltuk. Tek kişilik. Sonra başka ne koyabilirim? Hemen bakalım. Böyle yastıklar koyacağım. Ben bayıldım. Ee, küçük bir tane sehpa mı koysak? Var. Ortaya küçük biliriz.
Böyle güzel oldu ya. Güzel güzel. Şuraya televizyon ama arkadaşlar televizyonu yok. Televizyonsuz ev oldu. Ben bu setin eşyaları ile yapacağım. Ee, böyle balkon olmuştu. Bunu şöyle şey asabilir miyiz acaba? Ee, nerede? Ay poşetlere bak. Görmedim. Çok güzelmiş. Arkadaşlar gibi yarınki videoda yapacağım. Ee, hemen heh, buradan da ve alalım. Şunlar çizeceğim buraya. Evet, bunlar çok güzel durdu. Arkadaşlar ben ne ekleyebilirim ki daha? Hemen bakalım. Arkadaşlar. Bakalım. Bir şey göremedim buraya ekleyebileceğim. Ee, belki sanki ne olabilir? Olabilir. Anne, şunlara bak. Şunu alayım şöyle miyim acaba? Ya olmuyor. O zaman bu böyle koy. Ya da ortaya bir tane çiçek, çok az çiçek yaptım. Şuraya mesela bahçe şöyle bir çiçek koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben küçük çiçeklerden koyacağım. Aa, çok güzel ya. Ben bunu her yere asarım. Güzel. Bu kadar yok. Şöyle salıncağın etrafında çok güzel. Hem de çok güzel. Ay çiçekler bunlar ne? Çok güzel. Ama ben bunu buraya çok beğendiremem. Şöyle güzel bu. Ay çok. Aa. Hmm, ne koyabiliriz? Arkadaşlar çok. Ay ben bu videoda kesin delirmiş olmalıyım. Şunlara bayıldım bir de. Şunlara bakın. Bunlar ne ben anladım. Anlayabildiniz mi? Şunu koyayım böyle. Buraya çocuk bebek oyuncakları koyayım. Arkadaşlar. Hemen arkadaşlar çocuğa böyle koyacağım. Diyecektim. Bu evin ait oyuncağı yok. Ait olmasa bile koyacağım. Şu oyuncakları falan çok tatlı. Ee, şuraya oyuncaklarını koyacağım. Aşağı bahçeye.
Çıngırağı falan koyacağım. Ay bura çok güzel oldu. O zaman bir videonun daha sonuna kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hayır. Arkadaşlar gidelim, gidelim. Böyle oldu evim. Güzel. Bunun yerini değiştirdim ya arkadaşlar. Hoşçakalın.